Herkese selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve çok sağlıklısınızdır. Sizlerle birlikte yeni bir aklımdaki kişi açılımı gerçekleştireceğim. Her zamanki gibi izin verdiği ölçüde enerjilerini yorumlamaya çalışacağım. Ben niyetlerimi aldım. Biliyorsunuz niyetlerimi alırken sadece bana abone olan arkadaşlar adına niyet alıyorum. Sizler de niyetlere dahil olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Aynı zamanda yeni videolardan haberdar olmak isterseniz de bildirim butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Enerjilerinizi gönderin. Güzel enerjilerinizi gönderin. Bir bakalım bakalım aklımızdaki kişi ne durumda, ne alemde. Hadi bakalım. Evet, beni dinleyenin aklındaki kişi. Nasılsın? Güncelinde neler yapıyorsun, nelerle uğraşıyorsun, hangi enerjilerdesin? Bunları görmeye niyet ediyoruz. Ay, aşıklar kartıyla açtık, hadi bakalım. Tabii yanında ihanet, arkadan iş çevirme olmazsa olmaz değil mi? Gülmüyordu yüzümüz. Ay ay. Arkadaşlar şimdi aklınızdaki kişinin güncelinden bahsediyoruz. Tabii ki bu güncelinde sizleri de yansıtıyor olma ihtimali çok yüksek. Burada aşıklar kartıyla açtı sağ olsun arkadaş. Diyor ki evet, karşılıklı bir aşk e, duygusu söz konusu. E, evet ben onu seviyorum, o da beni seviyor. Fakat burada e, arkadan iş çevrildiğini düşünüyor olabilir. E, kendisi arkadan iş çeviriyor olabilir arkadaşlar. Yani burada biraz enerji vampirliği, biraz bu aşktan beslenme tarzı, ya da buna benzer e, aslında kötü enerjiler diyebiliriz. Kişi hala bununla alakalı böyle diyor ki daha ne kadar beslenebilirim ya da bu e, ilişki bana daha ne verebilir şeklinde bir düşünce yapısı var arkadaşlar. Ve diyor ki evet böyle olmalı çünkü bu bana güç kazandırıyor. E, çünkü daha hani mantıksal ilerlemeliyim bu ilişkiyle alakalı. Güncelinde zaten sadece ilişki var arkadaşlar. Yani e, ama bu birazcık da çıkar ilişkisine de dönmüş durumda. Evet aşk var mı? Var ama e, ardında hani kötü e, niyetler de söz konusu. Kötü niyet dediğim işte dediğim gibi bu aşkın onu beslediğini, e, o ona çok iyi geldiğini, belki onu işte daha rahat, daha böyle ileriye taşıdığı bir aşk biçimi olabilir. E, kişi daha ne kadar hani beslenebilirim düşüncesinde aslında. Ve bir taraftan da diyor ki yani e, bulunduğum pozisyon şu anda çok iyi. Yani artık e, zenginse ya da ne bileyim mutluysa, işte bir şekilde sizden beslenmeye devam ediyorsa e, rahatımı bozmak istemiyorum diyor. Hani belli başlı sözler vererek e, hani kendimden de ödün vermek istemiyorum. Çünkü burada gizlediği sakladığı bazı durumlar söz konusu arkadaşlar. Ya kişi mutluymuş gibi yapıyor ya da gerçekten bulunduğu pozisyondan çok memnun, çok mutlu. Bunun da çok bozulmasını istemiyorum dediği bir süreç. Aynı zamanda da arkadaşlar bu kart bize, yani burada kupa dokuzlusundan bahsediyoruz. Bu kart bize aynı zamanda şundan bahseder. Evet bir aşk var, evet beslendiğim bir aşk var. E, ama bu gizli saklı e, devam etmeli. Yani bir ilişkiyi bir üst aşamaya taşıyamayabilirim, tamamlanamayabiliriz, evlilik olmayabilir şeklinde bir düşüncesi var. Ve burada e, gerçekten bu aşkı veren, işte aynı zamanda şefkat de veriyor arkadaşlar, koruyup kolluyor, çok sahipleniyor. Onun o tarafını çok seviyor her şeyden önce. Ve burada e, hani alabildiğince almaya çalışıyor açıkçası. Yani enerji gerçekten <laughs> çok gıcık bir enerji ama umarım da bu siz değilsinizdir diyeceğim ama bilgileri sizden aldığım için bunun bana çok sizmişsiniz gibi yansıyor. E, yani burada söz veremez arkadaşlar çünkü e, onun gizlediği sakladığı bir konu haline gelmiş olabilirsiniz. E, gizli gizli yürütülen bir ilişkiden bahsediyor olabilirim. Yani her ne kadar e, tamamlanmak istese de e, çok da böyle söz verip de hadi tamam işte istediğin gibi olacak bu ilişki diyebilecek konumda değil. Çünkü çok mantıksal ilerliyor. Evet aşk var, yok değil ama mantık daha ağır basıyor. E, çünkü onun için rahat, e, huzur daha önemli. Benim diyor çok keyfimi kaçırmadan, çok keyfimi bozmadan bu ilişkiden beslenebildiğim kadar beslenmeliyim tarzında düşüncesinde bir insan arkadaşlar. Güncelinde bunlar var. E, hala bunların e, planlarını yapıyor ya da işte bu şekilde düşünüyor diyebilirim. Gerçekten güncel enerjisi çok gıcık çıktı. Ay, peki Bizimle ilgili düşüncelerine bakalım. Beni dinleyenin aklındaki kişi. Bizimle ilgili ne düşünüyorsun? Beni dinleyenle ilgili ne düşünüyorsun? Zihninden neler geçiriyorsun? Hani dedim ya arkadaşlar güncelinde ben artık yani bu ilişkiden daha ne kadar beslenebilirim? Daha işte e, nasıl sürdürebilirim ya da e, burada bir uzaklaşma söz konusu arkadaşlar. Yani bu kişi bu niyetlerle belki e, çoğu defa sizi yaraladı. E, belki de sizin çok güzel bir evreye taşıdı. Hani bu öfkeyle e, ya da ne bileyim bazı insanlara acı besler ya. Size de belki acı besledi arkadaşlar. Ve burada gerçekten çok güzel bir konumdasınız. Sizi öyle görüyor. E, kimseye de ihtiyacınız yok. Yani e, varlıkları olan bir insansınız. İlla bu maddi anlamdan bahsetmiyorum. Yani her gittiğiniz ortamda çok rahatlıkla geçinebilen, işte kendini e, gösterebilen bir yapınız olduğunu söylüyor. Bunun yanı sıra arkadaşlar dediğim gibi bir uzaklaşma var. Zaten kişi hala bu niyetlerdeyse birazcık daha uzak kalsın bence. Kişi zaten bunun farkında. Evet ben böyle yaklaştığım için bitti zaten diyor. Kupaları ben devirdim. Gerçekten bunun için pişmanlık yaşıyorum. Ve o uzaklaştı diyor haklı olarak ama istesem de ben diyor kopamıyorum. Burada bir şeytan kartı var arkadaşlar. Ya bu arayı bozan e, insanlar ya da çünkü aşkın tam altına çıktı, düşünebiliyor musunuz? Bir tarafta melek var, bir tarafta şeytan var. Yani iki zıt e, duygular e, kişide var arkadaşlar. Hem iyi niyet var hem kötü niyet var. Yani bir türlü o dengeyi kuramamış, yani tarafını seçememiş gibi. Zaten dengesizliğin en büyük sebebi de belki bu. Yani burada e, diyor ki burada yani istesem de gidemediğim bir ilişki, hem aşk hem tutku, her şeyi barındıran bir ilişki ve bana çok iyi gelen bir ilişki. Yani kişinin söylemi bu. Onun yanı sıra arkadaşlar dediğim gibi sizin uzaklaşmanız, e, sizin işte artık hani bu şekilde yaşamak istemeyişiniz haklı olarak e, kişiyi e, pişmanlığa sürüklemiş. Evet ben yaptım, ben devirdim. Belki de burada daha hani böyle gizli kapaklı yapabilirdim. Niye bu kadar açık ayan beyan e, her şeyi ortaya döktüm dediği bir süreç de olabilir. Ve bunun yanı sıra da arkadaşlar e, sizin tekrar bir araya gelme olasılığınızın aslında yüksek olduğunu, hatta bunlarla ilgili dualar, istekler, dilekler dilediğinden bahsedebilirim.
Ve sizin gerçekten ona çok iyi geldiğinizi ve e, sizi hayatına almak için de e, dualar ettiğini söyleyebilirim. Hatta vizyon arayışı içinde arkadaşlar. Yani daha ben bu ilişkiden daha ne kadar beslenebilirim kafası vardı ya güncelinde. O düşünce işte bu düşünce arkadaşlar. Yani sizi hayatına nasıl alabilir? Sizden daha fazla nasıl beslenebilir? Çünkü siz e, dediğim gibi yani kimseye ihtiyacınız yok aslında. Maddi manevi doyum içindesiniz ve sizin gibi mükemmel bir insanın mutlaka ve mutlaka onun hayatında olmalı ona göre. E, ve burada e, şunu söylüyor: olacağına inanılan ve istenilen bir niyet, şanslı zamanlama, umut vaat eden bir durum. Yani kendisi bir şans istiyor arkadaşlar bu ilişki için ve e, ya pir çıktı ama bir bilgiye her iki dünya içinde rahmettir. Yani burada bilinçsizce yapılan hatalar söz konusu arkadaşlar. Evet, hatalar var, kendince gizlemiş saklamış ama çok da saklayamamış aslında. Belki bunun pişmanlığını yaşıyor. Hani ben ona çok çektirdim, çok acı verdim falan değil. Onun daha çok pişmanlığı şu arkadaşlar. Yani daha fazla beslenebilirdim, Allah kahretsin, salaklığıma yanayım. Hani ya, e, her şeyi açık açık ortaya serdim ya da yakalandım ya da buna benzer şeyler. E, çok da kendinden taviz vermez aslında. Ama bir yalan söylediyse ve bu ilişki bir yalanla başladıysa bunu sürdürebilirdim hani kafasında. Keşke sürdürebilseydim, keşke yani ya e, her şeyi ortaya sermeseydim ya da biraz daha dikkatli olsaydım dediği bir e, düşünce yapısı var arkadaşlar. Siz ona e, ondan her uzaklaştığınızda e, bu pişmanlığı daha fazla artıyor diyebilirim. Yani burada çok iyi niyetle açmadım aslında. Yani e, açılım iyi niyetle gitmiyor, özür dilerim. Ben çok iyi niyetle açıyorum zaten açılımlarımı ama e, kişide çok iyi niyet sezmiyorum şu ara. Yani şu, şu, <laughs> şu anda öyle bir şey yok. E, bilmiyorum anlatabilmişimdir umarım. Kalbine gelelim bakalım. Yani siz o kadar güzel seviyorsunuz, şefkatlisiniz, işte e, yani belki de odak noktanıza onu aldınız arkadaşlar. Çok önemsediniz bu ilişkiyi de, kendisini de. Ama kişi sadece yararlanmaya çalışmış gibi bir hissiyat taşıyorum. Zaten kartlar da bunu desteklediği için söylüyorum. Ve bu çok can sıkıcı bir durum ya. Bir de kalbine bakalım bakalım. Yani kalbi neler söylüyor? Hangi hissiyatlar var? Beni dinleyenin aklındaki kişi. Beni dinleyenle ilgili sen ne hissediyorsun?
Zaten kılıç üçlüsü gelmese açılım tamamlanmazdı arkadaşlar. Burada sizin çok öfkelendiğinizden bahsediyor haklı olarak. Yani e, üçüncü kişileri, üçüncü durumları araya koymuş e, ya da işte belki de yok demeyeceğim arkadaşlar. Çünkü burada gizli saklı niye yaşarsın ki mesela bir ilişkiyi? Demek ki gizlediğin, sakladığın, yani kimsenin bilmesini istemediğin birileri daha var. Ve burada e, sürekli bir çatışma halindesiniz arkadaşlar. Sürekli o kadar öfkelenmişsiniz ki bu duruma. Gerçekten yani bunun böyle gitmeyeceğini, artık hani bir şekilde ya yolumuza bakacağız ya da bu ilişki bir şekilde rayına oturmalı dediğiniz bir süreçten geçmiş olabilirsiniz. Burada gerçekten arınmak istiyor. Yani senin beni düşündüğünü biliyorum diyor. Ya da senin artık ne düşündüğünü çok iyi biliyorum. Hani artık bu ilişki belki sana göre olmaz çünkü arada üçüncü kişiler var, üçüncü konular var. Belki yalanlar var arkadaşlar, laflar, sözler de olabilir. Yani sizin çoktan bu ilişkiden gittiğinizi, vazgeçtiğinizi, artık istemediğinizi biliyor. Ama yine de hani ya umut fakirin ekmeği, <laughs> umut fakirin ekmeği, kişi diyor ki belki hani ya olur ya diyor, belki niye olmasın diyor, bir şans, bir e, şanslı bir zaman denk gelebiliriz diyor. Ay, cam olunca da alamıyorum böyle. Zaman diyor her şeyi çözer, iyileşiriz diyor yavaş yavaş. Hani sen durumları belki ee, yani ne kadar içinden hani ya zamana yayalım belki düzelir, belki öfken geçer ee, dese de arkadaşlar zaman e, artık ona şunu vermiş. Yani artık onun farkında. Bilgelik de hani üstüne çıktı. E, bilinçsizce yaptığı hareketler onun yanı sıra da bir, e, bir konuda aydınlanmadır aslında. Burada şu var arkadaşlar. Ya ben seni zamana yaydıkça seni daha çok kaybeder oldum. Seni daha çok göremez oldum, seni daha çok sesini duyamaz oldum ya da işte e, konuşsak bile arada soğukluk söz konusu olmaya başladı. Yani bende evet aşk var, e, tutku var, her şey var ama bu ilişki beni gerçekten çok iyi, yani bana çok iyi geliyor ve bu yüzden de devam etmesini istiyorum ama hani söz veremem ya da işte ilişkiyi bir üst aşamaya taşıyamam ya da evlenemem ya da koluma takıp gezemem şeklinde cümleler söz konusu arkadaşlar. Yani sizin ondan e, vazgeçtiğinizi artık biliyor. Yani alışılan ve bağlanılan bir durumu bırakmak, bir şeyi artık istememek. Yani gerçekten içinizden gelmiyor. Çünkü o kadar çok hayal kırıklığına uğramışsınız ki. Karşı taraf da e, bu düşüncede aslında bir, bir nevi. Yani diyor ki, yani biliyorum artık arada üçüncü kişiler, üçüncü konular girdi.
E, her ne kadar ben e, nasıl bir daha <laughs> beslenebilirim, nasıl bir daha bir araya gelebiliriz diye e, vizyon arayışı içinde olsam da e, karşı taraf çok sert. Yani gitsem beni kesecek, gitsem işte <laughs> belki doğrayacak, elinde kılıçla, laflarla, sözlerle belki de arkadaşlar çok ağır konuşmuş olabilirsiniz. Çok derin tartışmalar yaşamış olabilirsiniz. Bu kılıç üçlüsü illaki üçüncü kişilerden bahsetmez bize sadece. E, laflar, sözler de olabilir. Ve diyor ki hani zaman bir şeyleri düzeltecek diye düşünürken aslında tam tersi oldu. Yani sen tamamen vazgeçtin ve ben senin e, hani verdiğin emekler, işte bunlarla ilgili hayal kırıklığın belki de daha fazla arttı. Yani burada tamamen siz resmedilmişsiniz arkadaşlar ya. Yani kadehlerin altılısı çıktı. Yani hayal kırıklığı içindesiniz, yani üzüntü içindesiniz. Kalbine devam edelim bakalım başka neler hissediyor. Ya bir taraftan da şunu söylüyor arkadaşlar, bunu da söylemeden geçmeyeyim. Diyor ki evet kalbini çok kırdım ama tamir etmeme de müsaade etmiyorsun diyor. Var mı böyle bir şey bilmiyorum ama bu çıktı şimdi. Sürekli diyor bir savunma halindesin, sürekli bir işte e, yargılar haldesin. E, yani yanaşmıyorsun diyor yani bana. O bana diyor yanaşmıyor diyor. Ben bir şeyleri düzeltmek istesem de bir türlü olmuyor diyor yani. Bana izin vermiyor. Yine aynı şeyi söylüyor arkadaşlar. Onun artık içinden hiçbir şey gelmiyor. Yani evet çok güçlendi o sırada ve kendini korumaya, savunmaya aldı. Ee, o kendisi, yani sizin basiretsiz kal, kalışınız arkadaşlar kişinin birazcık kafasını karıştırıyor. Yani tamamen gerçekten vaz mı geçti? Yani buna inanmak istemiyor. Çünkü hala bizim için bir şans var demişti biliyorsunuz, düşüncelerinde olabilir ve ben de bunun yollarını arıyorum demişti hatırlarsanız. Ve buna inanmak istemiyor. Hani inansa belki de e, durumlar çok daha kolay olacak. Her iki tarafta vazgeçecek. Herkes yoluna gidecek ama yani e, hem istemiyor hem de gerçekten merak ediyor. Diyor ki yani gerçekten mi bitti? Yani sen bir şey yapmıyorsun artık, kendi hayatına baktın, güçlenmeye başladın, mutlusun ve bana da çok öfkelisin biliyorum. Bu e, yaşattığım duygulardan dolayı, şu üçüncü üçlü durumlardan dolayı gerçekten artık bir şeyler içinden gelmiyor. Vazgeçtin zaten. Ben zamana yaydıkça bu iş daha çok çetrefilli olmaya başladı. Yani ne e, hani ben zamana yayarsam iki tarafta işte kendini iyileştirir ya da işte konuları bir şekilde e, tolere edebilirdi. Çünkü aşk vardı, tutku vardı ona göre. E, bir şekilde iyileşebilirdik ama ben zamana yaydıkça durum daha farklılaşmaya başladı diyor. Yani e, attığım küçük küçük adımlar da bir işe yaramadı diyor arkadaşlar. Ve ben şu anda merak içindeyim. E, beynimde bin tane tilki dolanıyor. E, Medcezir yaşıyor arkadaşlar. Dengesi bozuk bir aklınızdaki kişi var ve dinarların ikilisi yine aynı şekilde. Yani iki durumu bir arada idare etmek. E, iki konuyu, iki kişiyi artık siz lütfen ilişkinize göre alın. E, kalbinden hala bunu geçirebiliyor. Böyle de bir <laughs> yüzsüzlüğü var diyeceğim artık, ne diyeyim yani. Ve sizinle ilgili gerçekten e, merak içinde, gerçekten bu ilişki sizin için tamamen mi bitti? E, hala bizim için bir şans olabilir mi? Şeklinde bir düşüncesi var. Peki biz ona soralım bakalım. Merak ediyorsun, kendince işte muhakeme kuruyorsun, sorular soruyorsun. Sana göre bu ilişki bitti mi? Bunu soralım. Yani oradan baktığında sen ne görüyorsun? Yani bu ilişkiye baktığında ne görüyorsun? Bizim için hala bir şans var diyor. Benim için bitmedi diyor arkadaşlar. Asla bitmedi hem de. Asla yani. Güneş kartını verdi. Ya bir adım atsam diyor, sağlam bir adım ya da onun istediği gibi bir adım atsam. Zaten diyor biz bir şekilde e, birleşiriz, tekrar başlarız, tekrar yeniden bir araya gelebiliriz. Bu kişi kendisine bu konuda çok güveniyor ama şu var arkadaşlar, bunu bilse de, bakın bunu bilse de bunu yapabilecek güçte mi? Önemli olan bu. Tamam biliyor yani ben sağlam bir adım atsam, ona istediğini sunsam, versem biz zaten yeni bir başlangıç yapabiliriz diyor. Hala var bizde diyor bu durum söz konusu. Ve arada diyor özlem de var. Yani vuslat özlemi çekilen ve sevilenlere bir araya gelmek, kavuşmak yokluğu ya da özlemi çekilene erişmek. Yani birbirimizi gerçekten çok özledik ama biz bir şekilde diyor yani e, her şeyden ziyade arkadaşlar kendisi sizin istediğiniz gibi bir adım atarsa başlayabileceğini biliyor.
Yeniden başlamaktır. Güneş kartı yeni bir sayfa açmaktır arkadaşlar. Ve tılsıması da aslında güneş kartıyla eşdeğerdir. Yani bu bir fırsattır, işte verilen değerdir. Yani kişi, kişi şunu biliyor, sen bana evet gerçekten çok değer veriyorsun. Ben de senin sana senin istediğin gibi gelirsem biz yeniden bir araya gelebiliriz zaten. Çünkü arada inanılmaz özlem var ve yokluk var arkadaşlar. Yani yokluğunuzla sınandığı, hatta her iki tarafında yoklukla sınandığı bir durum. Yani bu özlem ve biz e, zaten bir araya geliriz kafasında kişi. Ben çok özledim diyor. Onun da beni özlediğini biliyorum diyor. Ve biz e, hani istersek, her iki tarafta isterse bu ilişki tekrar devam edebilir dedi arkadaşlar. Kişinin zaten şans istemesi ya da işte ne bileyim umutlarını tüketmemesinin belki de sebebi bu. Kişiye göre bu ilişki bitmemiş, kişiye göre bu ilişki tekrar yeniden canlanabilir. Peki soralım bakalım, sen bu ilişkiyi toparlamak adına bir şeyler yapacak mısın? Gerçekten burada değnek kralı gibi adım atacak mısın? Gelecek misin? Ne yapacaksın? O değnek kız. Kralını yaparım diyor. Yani kılıç e, kralıyla açtı, kılıç kralıyla bitiriyor neredeyse yani. Evet. Gene kılıçların padişahını verdi. Şimdi arkadaşlar kişi diyor ki ben aslında senden bir adım bekliyorum. Ee, bazı hazmedemediğin konular var. Bunu biliyorum, farkındayım. Yani e, bunları, bunlar için aslında birazcık daha sana hani zaman tanıyorum ya da işte bana kendime zaman tanıyorum ya da işte ilişkiye zaman tanıyorum. Yani zaman içinde sen bu durumları hazmettiğin noktada ve işte bu senin iyileşmen olacak ya da bu bizim ilişkimizin iyileşmesi olacak. Ve o zaman diyor hani ya e, beraber e, seninle çok güzel hani bir birliktelik yaşayabiliriz. Bunun yanı sıra da şunu söylüyor arkadaşlar. Şimdiye sevin, kalbin yakında e, çiçek açacak. Yani <coughs> Ve bunun yanı sıra da şu var arkadaşlar. Her ne kadar evet senin işte konuları hazmetmen gerekiyor şeklinde bir düşüncesi olsa da bir yandan da korku çalıştırıyor. Ya kendi işte e, çevresiyle alakalı olabilir, ailesiyle alakalı korkular söz konusu olabilir. E, ya da arkadaşlarım sizin gerçekten artık onu istemiyor oluşunuz belki korkuya sebep olabilir. Sizi gerçekten bu zaman içinde, çünkü o kadar çok zamanı yaymış ki hani hazmet de artık barışalım tarzında. Kendisinde öyle bir hadi bir eylem bir bir şey yok ama burada sadece değnek ası çıktı. Bu da güzel bir eylemdir. Ama daha çok şeydir, sizden beklenen bir fırsattır. Ve burada şundan da bahsediyor arkadaşlar. Yani evet, sana senin istediğin gibi olmasa da gerçekten bu ilişkide hakkını vermek istiyorum. Bu bir. İkincisi, bunu da gerçekten ustalıkla yapmak istiyorum. Yani e, hiç kimsenin hakkını yemeden, kimseye işte zarara uğratmadan artık bu hak hukuk konusu sizin için neyi ifade ediyorsa arkadaşlar. Kişi e, bu niyetlerde ama dediğim gibi sizin bu konuları hazmetmeniz, iyileşmeniz ya da sinirinizin, öfkenizin geçmesi uzun sürer korkusu yaşıyor. Ve bunun yanı sıra da diyor ki yani her şeyi kontrol altında tutmaya çalışıyor kişi. Belki ilişkide de bu şekilde kontrol bende olsun, ben ne dersem o olsun ya da benim istediğim gibi olsun şeklinde. Belki işte her iki tarafa da iki, tara- iki tane maske var düşünün yani. Belki de iki tarafa da maske takıyordu. Kendi işte beslenme alanlarını kaybetmemek adına. Burada da işte sürekli e, attığı adımları denetliyor. Sürekli işte kontrol altında tutuyor. Her şeyi düşünüyor. Yani kafada kırk tilki var. kırk tilkinin de kuyruğu birbirine değmiyor. Kişide böyle bir durum var arkadaşlar. Sadece e, zamanını bekliyor. Bu zamanda da işte ya kaybedersem korkusu da yaşıyor tabii ki illaki. Burada sizden aslında bir fırsat bekliyor. Kendisinin böyle çok büyük büyük bir adımlar atacağını düşün, yani göstermiyor kartlar. Sadece burada değnek ası var. Güzel bir eylem kartıdır ama e, belki de bu e, kişinin özlemesi, özlemesi ya da işte ne bileyim sizi çok sevmesi ya da çok arzuluyor olması, e, hani sistem belki onu dayatacak, hadi git bir adım at ve hakkını ver şeklinde. E, böyle bir böyle bir şey yaşayabilir. Hani gelirse de böyle gelir arkadaşlar. Ama bana dediğim gibi daha çok şu değnek ası sizin ona verdiğiniz e, bir fırsattan e, yola çıkarak bir şeyleri düzelteceği anlamına geliyor bana göre. Ve e, şunun da garantisini <laughs> veriyor kendince. Eğer ki hani sen bu konuları hazmedersen, sen bu konuları kabul edersen, e, yani kalbin yakında diyor çiçek açacak. Yani kalbin yakında huzura erecek.
Tam olarak ne demek istedi bu diyelim. Aslında anladık ama birkaç tane daha kart. Gelecek gelecek diyor. Boş konuşuyor <laughs> sadece. Ay yerim seni ya. Gelecek gelecek diyor yani. Senin gibisini bulmuş bir daha nerede bulacak? Şapşik diyor. Yokluğun o kadar çok sınandı, o kadar çok sınandı ki zaten bir tane daha çıkmıştı hatırlarsanız. O senin diyor yokluğuna dayanamaz. Dayanamadığı için de sana elle tutulur, gözle görülür bir eylemde bulunacak zaten diyor. Sen merak etme. Ama geldiğinde arkadaşlarım yine söylüyorum, kontrollü bir şekilde, yani adımlarını kontrollü bir şekilde atacak. Yani stratejiyle ilerleyecek. Belki farklı düşüncelerle gelecek. Buna dikkat etmenizi rica edeceğim sadece. Ama e, kartların dedi işte geliyor. Yani gelmeyip de ne yapacak, nereye gidecek? Dönüp dolaşıp kürkçü dükkanına <laughs> geri dönüyormuş şapşik. Yapacak bir şey yok. Bizdeki malzeme de bu yani. Arkadaşlarım lütfen uyumlandığınız kadarını alın. E, uyumlanmıyorsanız zaten hiç mi hiç dinlemeyin. Güzel canınızı hiç üzmeyin. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Lütfen kendinize çok iyi bakın. Aa, bu aralar sağlığımız hiç iyi değil. Dikkat edin kendinize. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.